Merhaba canlarım. Bugünkü dersimizde arkadaşlar kimyasal reaksiyonlarda entalpi değişimi veya reaksiyon ısısıyla ilgili arkadaşlar sorular çözeceğiz. Bir önceki videomuzda arkadaşlar konuyu detaylı bir şekilde anlatmıştık. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümlerine geçiyoruz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımızı beğenirseniz ve abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Ayrıca bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçelim. Bakın reaksiyon ısısıyla ilgili olarak diyor yargılarından hangileri doğrudur arkadaşlar. Sabit basınçta gerçekleşen tepkimelerde alınan veya verilen enerji miktarıdır. Doğrudur arkadaşlar. Zaten kimyasal tepkimelerde entalpi değişiminin tanımını biz bu şekilde yapmıştık. Reaktif miktarı arttırılırsa değişmez demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Çünkü biz bir kimyasal tepkimede daha çok madde harcarsak daha çok enerji açığa çıkar veya daha fazla enerji harcamak zorunda kalırız arkadaşlar. Reaksiyon ısısı reaksiyon entalpisi olarak da adlandırılır. Yine bu da nedir arkadaşlar? Doğru bir cevaptır. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olacaktır diye düşünürüz. Diğer sorumuz arkadaşlar, aşağıda verilen olayların hangisinde ürünlerin toplam entalpisi girenlerin toplam entalpisinden büyüktür diye bakın bize soruyor arkadaşlar. Bir grafik çizelim olayı görmek için. Potansiyel enerji P E diye kısaca, tepkime koordinatı T K diye kısaca yazıyorum arkadaşlar. Bana diyor ki ürünlerin toplam enerjisi girenlerinkinden büyüktür. Yani arkadaşlar ürünler girenlerden daha büyük olacaksa bu tepkimede enerji değişimini ben bu şekilde ne yapabilirim aslında? Çizebilirim. İşte aradaki fark da ne olacaktır arkadaşlar? Bizim delta H değerimiz olacaktır. Eğer e, tepkime endotermikse işaret pozitif, egzotermikse işaret negatif oluyordu arkadaşlar. Bakınız burası girenlerinkisi, burası ise ürünlerinkisi, tıpkı soruda bana tarif ettiği gibi. Şimdi bana diyor ki bu verilen tepkimelerden hangileri arkadaşlar endotermiktir diye soruyor aslında. Sorumuz bu. Şimdi daha önce ne görmüştük? Bakınız bir önceki videomuzda arkadaşlar endotermik olan tepkimelere örnekler vermiştik. Mesela bakınız bir gazın suda çözünmesi hangisindeydi arkadaşlar? Egzotermik olanlardaydı. Yani bu esnada ısı açığa çıkardı. Yanma reaksiyonlarında ısı açığa çıkardı arkadaşlar. Peki e, klor gazına elektron eklenmesinde ısı, ısı açığa çıkardı arkadaşlar. Elektron koparılırken ısı harcanırdı. E, elektron eklenirken atomlara ısı açığa çıkardı arkadaşlar. Peki H iki O sıvısının ayrışması. Bakınız arkadaşlar şimdi çoğu bileşiklerin ayrışması neydi? Endotermik bir olaydı arkadaşlar.
Dolayısıyla e, H iki O sıvısını ayrıştırmak endotermik olması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bu esnada biz ne yapmak zorundayız? H'larla O'lar arasındaki bu bağları kırmak zorundayız arkadaşlar. Bağ kırmak için de ne gerekiyordu bize? Enerji gerekiyordu. O yüzden arkadaşlar D seçeneği nedir? Endotermik bir tepkimedir. N iki O yakılıyor arkadaşlar. Yanma tepkimelerinde biz egzotermik olacağını söylemiştik. N iki gazının yanması hariç. Yalnız arkadaşlar bakın burada N iki gazı yok. N iki O var. Dolayısıyla N iki O'nun yanması egzotermik bir olay olacaktır. O zaman doğru cevabımız D seçeneğidir diye düşünürüz arkadaşlar. Şimdi şu iki soruya bakalım arkadaşlar. Endotermik tepkimelerle ilgili olarak diyor. Delta H değeri pozitif midir? Evet arkadaşlar, endotermik tepkimelerde delta H değeri pozitiftir. Çünkü grafiği şöyle çiziyorduk bakınız. Yani potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğinde arkadaşlar e, ürünler, girenler olacağı için girenlere bir miktar enerji verirsek ürünleri elde ediyorduk. Tepkimenin delta H'ı da büyük sıfır oluyordu arkadaşlar. Ürünlerin toplam entalpisi girenlerinkinden fazladır. Bakınız arkadaşlar, ürünlerin entalpisi girenlerinkinden fazladır. Zaten girenlere enerji vererek ürünleri elde ettiğimiz için ürünlerin içerisindeki enerji miktarının girenlerden daha fazla olması gerekir. Yani bu da nedir? Doğru bir ifadedir. Gerçekleşirken dışarıya ısı mı verirler? Hayır arkadaşlar. Endotermik tepkimeler gerçekleşirlerken dışarıdan ısı alırlar. Mesela arkadaşlar şekildeki gibi endotermik tepkimelerde enerji girenler yönünde olur. O nedenle bu ifade yanlıştır. Yani sorunun doğru cevabı Ceyhan'dır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bir diğer soru. Yukarıdaki değişimlerden hangileri egzotermik diye soruyor arkadaşlar. Hatırlayın egzotermik olanları. Yanma tepkimeleri egzotermikti. Başka arkadaşlar e, nötrleşme tepkimeleri egzotermikti. Bağ oluşumu tepkimeleri egzotermikti. Elektron alma arkadaşlar. Elektron alma egzotermikti. Zaten elektron alırken de aslında bir bağ oluşuyor. Nerede oluşuyor o bağ? Elektron ile çekirdekteki protonlar arasında bir bağ oluşuyor. O yüzden elektron alma olayı da nedir? Egzotermiktir arkadaşlar diye düşünüyoruz. Genel hatlarıyla bunlar. Çoğu bileşiğin oluşması e, egzotermikti arkadaşlar. Şimdi o zaman yukarıdakileri bu bilgiler ışığında değerlendirecek olursak florun elektron alması arkadaşlar, evet elektron alma olayı ne olacaktır? Egzotermik olacaktır. Yanma, metan gazının yanması, e, o da nedir? Egzotermik olması gerekiyor. Helyum gazının sıvılaşması arkadaşlar bakınız E, fiziksel egzotermik olayları da örnek ne olarak vermiştik arkadaşlar? Mesela e, bir katı sıvı hale geçiyorsa enerji alıyordu. Sıvıdan gaza geçiyorsa enerji alıyordu arkadaşlar. Yani biz ısıtmak zorunda kalıyorduk. Ama tersi gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçişlerde madde aldığı kadar enerjiyi bize geri vermek zorunda kalıyordu arkadaşlar. Bu nedenle ne olacaktır? Helyum gazının sıvılaşması da egzotermik bir olay olacaktır diye düşünürüz. Bu durumda arkadaşlar doğru cevap Edirne olacaktır. Yani aslında bakın bu olaya şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Bir maddenin katı halinin enerjisi bu kadarsa o maddeyi sıvı hale geçirmek için enerji harcamak zorunda kalıyoruz. Çünkü arkadaşlar sıvının enerjisi daha fazladır. Peki sıvıyı gaz haline geçirmek için arkadaşlar ne yaparız? Daha da enerji harcarız arkadaşlar. Çünkü gazın enerjisi sıvıdan da daha fazladır. Madem ki katıdan gaza giderken enerji artıyorsa maddelerin enerjisi, o zaman arkadaşlar gazdan geri doğru sıvıya katıya gelirken o zaman maddeler enerjilerini azaltmak zorundadırlar. Nasıl azaltacaklar? Yapılarındaki enerjiyi dışarıya vererek azaltacaklar arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız zaten E seçeneği olacaktır diye düşünürüz. Bu sorumuzda da arkadaşlar bize grafiği hazır bir şekilde vermiş. Grafiğe baktığımız zaman tepkimenin egzotermik olduğunu görüyoruz. Reaksiyon denklemi yazılmış arkadaşlar. Peki tepkimenin delta H değişimi ne kadardır? Tepkime egzotermik midir? Doğru. Delta H değeri nedir arkadaşlar? İşaret eksi olacak bir kere. Çünkü egzotermik tepkimeler bak egzo eksi arkadaşlar. Egzo eksi. Aradaki fark ne kadardır? Maddelerin enerjisi altmış iken yirmiye düşmüş. Öyleyse arkadaşlar aradaki kırk e, kilojullük enerji ne olacaktır? Dışarıya verilmiş olması gerekecektir arkadaşlar. Çünkü maddelerin entalpisi eksiliyor, azalıyor. Egzotermik eksi. Bakın buradan aklınızda tutabilirsiniz. O zaman tepkime entalpisi eksi kırk kilojuldür. Doğru bir ifade olur. Enerji bakımından girenler daha kararlıdır demiş. Değerli arkadaşlar bakınız. Bu tepkimelerde aslında ileride size yüksek sıcaklarda, düşük sıcaklarda kim daha kararlı gibi sorularla da karşılaşacaksınız ama ne zaman? Denge konusunda arkadaşlar. Şimdi burada eğer sıcaklığı hiç karıştırmamışsa, yüksek sıcaklık, düşük sıcaklık demiyorsa arkadaşlar o zaman neye bakacaksınız? Enerji ne taraftaysa o taraftaki maddeler daha kararlıdır. Çünkü arkadaşlar bakın bizde şöyle bir ifade vardır zaten, yani bunu hep söyleriz. En kararlı hal en düşük enerjili hal arkadaşlar. Bu nedenle mesela ne oluyordu? Elektronlar en düşük enerjiyle oradan o e, yörüngeden başlayarak e, elementlerin yani elektronları en düşük enerjili yörüngeden başlayarak yerleşiyorlardı atoma, değil mi? Bunun sebebi ne? Atomun düşük enerjili olmasıdır arkadaşlar.
O zaman bakınız neresi düşük enerjili ise, neredeki maddeler düşük enerjili ise oradakiler enerji bakımından daha kararlı olacaklardır. E buralarda tabii baktığınız zaman bu tepkime için ürünlerin enerjisi girenlerinkinden daha düşük olduğu için ürünler girenlerden daha kararlıdır. Tabii bakın tekrar hatırlatıyorum, bunu ne zaman kullanacağız arkadaşlar? Sıcaklığı işe karıştırmamışsa, yüksek sıcaklıklarda kim daha kararlı, düşük sıcaklıklarda kim daha kararlı gibi sorulara dengeden yaklaşmamız gerekir. Sıcaklık artarsa denge nereye kayıyorsa o taraftakiler daha kararlıdır diye düşünürüz. Ya da sıcaklık düştükçe denge nereye kayıyorsa o taraftakiler daha kararlıdır diye düşünmeliyiz arkadaşlar. Ama hiç bu sıcaklığı karıştırmamışsa enerji neredeyse oradakiler daha kararlıdır. Yani burada ürünler arkadaşlar daha kararlı olacaktır. Enerji bakımından girenler daha kararlıdır demiş. Yalan demiş arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır diye düşünürüz. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Sorumuza bir bakıyoruz. Bir tepkime denklemi vermiş size bakınız. Ee, eksi yirmi delta H değeri, yani tepkimedir aslında, egzotermik bir tepkimedir. Öyleyse bakın bu olayın grafiğini çizecek olursam ben şöyle çizmek zorundayım. Potansiyel enerji, kısaca P E yazıyorum. Kilokalori cinsinden ve arkadaşlar tepkime koordinatı, kısaca T K yazıyorum. Tepkime koordinatı ne demek? İşte baştan başladı tepkime, devam etti, devam etti, bitti bir yerde. İşte bunu gösteren koordinat arkadaşlar. Şimdi tepkimemiz egzotermik olduğuna göre ben şöyle çizebilirim arkadaşlar bu tepkimenin grafiğini. Şimdi burada kimin enerjisi bu? A sıvısı ile arkadaşlar B sıvısının enerjileri toplamı şu kadarmış. Peki Z sıvısının enerjisi ne kadarmış arkadaşlar? O da şu kadarmış. Peki aradaki fark ne kadar olacakmış? Aradaki fark da arkadaşlar yirmi kilo kalori olacakmış. Tabi işareti negatif arkadaşlar. Ama değer yirmidir. Şimdi buna göre bakıldığında diyor ki Z'nin ısı kapsamı A ve B'nin ısı kapsamından daha büyüktür. Yalan arkadaşlar. Isı kapsamı nedir? Aslında yapısındaki toplam enerjiyi bize söylüyor. Yani entalpisini soruyor arkadaşlar. A ve B'nin entalpileri Z'ninkinden daha büyük olması gerekir. Çünkü yirmi açığa çıktıktan sonra Z oluşmuştur arkadaşlar. O nedenle birinci ifade yanlıştır. Şimdi Z katı olsaydı daha fazla ısı açığa çıkardı. Arkadaşlar bu tür sorularla çok karşılaşacaksınız. Bu tür sorulara nasıl yaklaşmamız gerekiyor arkadaşlar? Arkadaşlar ee, bakın Z sıvısının enerjisi bu kadarsa Z katısının enerjisi sıvıdan daha mı büyük olmalıdır, daha mı küçük olmalıdır? Arkadaşlar bir maddenin katı halinin enerjisi sıvı halinden daha küçük olmalıdır. Eğer bu reaksiyonda arkadaşlar e, Z sıvı halde değildi, katı halde açığa çıksaydı o zaman bu reaksiyon şöyle işleyecekti.
Bakınız şöyle işleyecekti. Bu reaksiyon şöyle işleyecekti arkadaşlar. O zaman dikkat ederseniz açığa çıkan ısı miktarı ne olacaktı arkadaşlar? yirmiden çok daha fazla olacaktı. Mesela atıyorum otuz, kırk, elli gibi değerler açığa çıkacaktı. Bu nedenle Z katı olsaydı daha fazla ısı açığa çıkardı. Evet, aradaki fark arttığı için arkadaşlar açığa çıkan ısı miktarında da ne olacaktır? Bir artış gözlemlenecektir. O yüzden bu seçeneğimizde nedir? Bu öncülümüz doğru bir öncül olacaktır. Peki Z gaz olsaydı delta H değeri büyür müydü arkadaşlar? Peki Z'nin gaz olduğu durumda e, Z'nin enerjisi ne kadar olacaktır arkadaşlar? Örneğin şöyle bir değer olacaktır Z gazı. O zaman bu tepkime nasıl ilerleyecekti arkadaşlar? Bu tepkime bu durumda şu şekilde ilerleyecekti. Yani açığa çıkan enerji değeri ne olacaktı? Azalacaktı. yirmi açığa çıkıyorsa atıyorum, atıyorum on dokuz, on sekiz, on beş gibi değerler açığa çıkacaktı. O zaman arkadaşlar bakın, bu tepkimenin delta H değeri eksi yirmi ise o zaman bu tepkimenin delta H değeri eksi on, on beş, yirmi, ya yirmi olamaz özür dilerim, on sekiz, on yedi gibi değerler olmayacak mıdır arkadaşlar? Bu durumda bakınız ne oluyor dikkat ederseniz, Z gaz olsaydı açığa çıkan enerji miktarı azalırdı. Ama arkadaşlar delta H'ın değeri eksi yirmiden eksi on sekize değişirdi. Peki bu değişim esnasında delta H ne olmuş olurdu arkadaşlar? Büyümüş olurdu. Çünkü eksi olduğu için ifade sayı ne kadar küçükse aslında ifade o kadar büyük anlamına gelecektir. Eksi on sekiz eksi yirmiden daha büyük bir değer olduğu için o zaman delta H değerinin ben büyüyeceğini söyleyebilirim. Bu durumda doğru cevabımız iki ve üç olacaktır. Aman arkadaşlar bakınız bu olaya dikkat. Maddelerin tepkimelerde fiziksel halleri değişirse buna göre düşünmek zorundasınız. Zaten bu tür sorularda maddenin cinsi değişmez. Bakın Z, Z, Z fiziksel hali değişir. O zaman siz maddenin fiziksel halinin katı ya da gaz olmasına göre ne yaparsınız arkadaşlar? Tepkimeyin denklemi, grafiğini tekrar çizersiniz ve o grafik üzerinden olaya bakabilirsiniz. Arkadaşlar yeni sorumuz şekildeki gibi. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Ürünlerin entalpileri toplamının girenlerin entalpileri toplamından küçük olduğu bir tepkime ile ilgili. O zaman ben ne yapıyorum? Her zaman gibi bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği çizeyim arkadaşlar. Potansiyel enerji tepkime koordinatı. Ürünlerin entalpileri toplamı girenlerinkinden küçük olduğuna göre ürünler buradaysa arkadaşlar girenler daha yüksek bir değerde olması gerekecektir. O zaman nereden başlıyoruz? Girenlerden başlayıp ürünlere doğru devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Grafiğimizi. Şimdi bakınız tam tarif ettiği gibi ürünlerin entalpileri toplamı girenlerin entalpileri toplamından daha küçük oldu arkadaşlar. O zaman bizim tepkimemiz nasıl bir tepkime olacaktır? Bizim tepkimemiz demek ki e, egzotermik bir tepkime olacağı için arkadaşlar delta H küçük sıfırdan, yani delta H'in işareti negatif olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi buna göre arkadaşlar soruyu e, yorumlayalım. Tepkime entalpisinin değeri negatiftir. Doğrudur bakınız. Tepkime denkleminde ısı ürünler tarafında, egzotermik bir tepkimede örneğin şöyle bir tepkime yazalım. Arkadaşlar iki Y gazına dönüşsün atıyorum. Arkadaşlar ısı nerede olacaktır? Ürünler tarafında olacaktır tabii ki. O yüzden arkadaşlar bu şık da doğrudur. Tepkime ısıca yalıtılmış sabit hacimli bir kapta gerçekleşirse sistemin sıcaklığı artar. Arkadaşlar bakın ısı açığa çıkıyor. Bu ısı yalıtılmış kaptan dışarıya verilemezse o zaman kap içerisindeki sıcaklığın artmasına neden olacaktır. Öyleyse demek ki egzotermik tepkimelerde ortam sıcaklığı artıyor arkadaşlar. Zaten mesela sobada kömürün yanması da aynı şeye örnek olarak verilebilir. Siz sobada kömürü yakarsınız. O e, açığa çıkan enerjiyle oda ne olur? Isınır arkadaşlar. O yüzden bu öncülümüz de doğrudur. Isı veren bir tepkimedir. Zaten doğrudur. Enerji bakımından girenler ürünlerden daha kararlıdır demiş arkadaşlar. Şimdi bakınız enerji bakımından arkadaşlar hangi taraftaki maddeler daha düşük enerjiliyse onlar daha kararlıdır. Grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar ürünler daha düşük enerjilidir. O yüzden ürünler daha kararlı olması gerekir. Ee, en düşük enerjili hal, en kararlı hal diye bir ifademiz vardır. Buna göre ne yaparız? Olayı yorumlamamız gerekir. O nedenle enerji bakımından girenler ürünlerden daha kararlıdır yalan olur. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Bu sorumuz ne diyor? Isıca yalıtılmış sabit hacimli bir kapta. O zaman sabit hacimli bir kap çizelim evvela arkadaşlar. Bu kapta ne varmış? X iki gazı varmış ve Y iki gazı varmış arkadaşlar. Ve kapta tepkime gerçekleşiyormuş. Bu tepkime gaz basıncının arttığı. Hmm. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben bir P V N R T'mi yazayım. Gaz basıncı ne olacak bakalım. Şimdi arkadaşlar kap sabit hacimli olduğu için çizelim. R zaten çizilecektir. N, T ve P kaldı. E, tepkime denklemine bakarsanız arkadaşlar dört mol gaz harcanıyor, iki mol gaz çıkıyor. Yani mol sayısı kesin azalıyor. Ama basınç artıyormuş. Bunun nedeni ne olabilir arkadaşlar? Sıcaklığın artması ancak olabilir. Mol sayısı azalıyordur.
Ama sıcaklık çok daha fazla arttığı için basınçta bir artışa neden oluyordur arkadaşlar. Yoksa mol sayısı azalırken basıncın artmasını sağlayacak başka bir neden olamaz. Sıcaklık artıyor olması lazım. O zaman bu kapta sıcaklık artıyorsa demek ki arkadaşlar tepkime egzotermiktir. Egzotermik olduğundan ısı açığa çıkar. Bu ısı da kaptaki sıcaklığı arttırır diye düşünmemiz gerekiyor. Madem ki tepkimemiz egzotermik arkadaşlar, o zaman tepkime entalpisinin değeri negatiftir. Doğru olacaktır. Tepkime gerçekleşirken sistemin sıcaklığı artar. Doğru olacaktır. O yüzden basınç arttı zaten. Girenlerin ısı kapsamı ürünlerinkinden büyük müdür? Onu da hemen şöyle görelim arkadaşlar. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği çiziyorum. Bakınız egzotermik bir tepkime için şöyle çizerdim. Girenler burası, ürünler de burası arkadaşlar. O zaman girenlerin ısı kapsamı ürünlerinkinden daha büyüktür. Doğru bir ifade olur. Yani doğru cevabımız E seçeneği olur yine diye düşünürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Dediğimiz gibi eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar bundan sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Artık bir sonraki videomuzda e, entalpi hesaplamalarına gireceğiz. E, konuyu oradan devam edebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.